Evet, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün E yüzden bahsedeceğim. Başlıktan da anladığınız üzere. E yüz iyi mi, kötü mü, güncel durumu ne? Bayağı bir değişiklik aldı. Nerf aldı büyük topuna. Bu birkaç durumdan, kendi fikirlerimden bahsedeceğim E yüz hakkında. Abi. Abi E yüzden bahsedecek olursak küçük topunu bayağı bir buffladılar. Yani illa ki küçük topunu kullanalım diye mi yaptılar ne? Yani görünüşe bakılırsa küçük topunu kullanalım diye yapmışlar. Büyük topunu hiç kullanmayalım diye nerflemişler bayağı. Bildiğin öyle yapmışlar yani. Sanki demişler kesinlikle büyük topu kullanmayın, küçük topu artık hep E yüzde kullanın demişler. Yani hiç beğenmedim abi E yüzün yeni halini. Yani küçük topu iyi yapmışlardı. Yani küçük top iyi, doğruya doğru D P M'li isabeti vesaire iyi. Ama abi E yüzde küçük top oynanmaz be reis. Yani küçük top oynayacaksam mouse oynarım. Mouse muyum ben küçük topla oynayayım? E yüz dediğin yüksek vurur abi. Alıştık biz daha yani. E yüzün yüksek vurması gerekiyor. Yani gidip de dört yüz yani iyi olmaz abi ya. Gidip mouse oynarım ben o zaman. Daha niye bunu oynayayım ki? Amacım ne daha benim yani? Yüksek vursun, zırhlı olsun, korku salsın. Bunlar olmaz abi o zaman. Büyük topu aldınız diyelim. Büyük top çok kötü. D P M'ine bak, on yedi saniyede altı yüz altmış. En azından altı yüz seksen vuruyordu. altı yüz altmışa indirdiler. İyice kötü oldu. Hiç beğenmedim E yüzün yeni halini. En azından altı yüz seksen vursaydı belki daha iyi olurdu. Biraz daha bari. Ee, saçma sapan iş yaptılar işte. Beyinsiz V G ne olacak? Akılları kıt bildiğin bunların. Tankları da her yıl değiştirip duruyorlar habire oyuncak sanki bunlar. Düzgün tank yap kalsın. Yok böyle bir salaklık ya. Bir şeyi de doğru düzgün becerin daha. Hiç beğenmedim, iyi değil, E yüz haberiniz olsun. Size de önermem. Eğer küçük topla D P M'li olayım falan diyorsanız bilmem yani. Ben öyle sevmiyorum. E yüz yüksek vurmalı diye düşünüyorum.
Daha küçük tankla oynayacaksam ben bunu oynamam ki, gider Maus oynarım hep. O daha mantıklı. on yedi saniye ne abi, dağılımı da çok kötü, topu çok kötü. İsabeti. Hiç iyi değil ya. Zırh yönünden desen zırhlı değil o kadar da, ön altını saklayıp açı verirseniz işte belki düşük delen tanklardan sektirmeniz makul olur. Diğer türlü zaten hiçbir işe yaramaz bir tank ya şu anda. Maus da kötü bu arada. Yani Maus da şu an iyi tank değil, haberiniz olsun o konuda. Yanıp duruyor abi, oynuyoruz yani, deniyoruz, şans veriyoruz tanklara da yok. Mause'u oynadım. Ah, gördünüz mü E yüz ile attığım atışı az önce Maus'ene? Delmedi abi, iki kere delmedi ha. Bu ne biçim bir top ya? Diğer topu da kullanmak istemiyorum. Hiç zevkli olmuyor diğer top. Neyse, Maus'tan bahsediyordum. Abi Maus iyi değil pek. Yani yer çekimi modunda oynayabilirsiniz belki zevkli ama e, ben oynadım. Yani bir yangın çıkarıp duruyor abi ya. Çok yanıyor Maus be reis. Yanıp ölüyorum her zaman. Ya da çok canım gidiyor. Yani can puanını yüksek yapmışlar ama habire birçok kez yandığı için sanki can puanı iki bin beş yüz falan gibi düşünün yani. Bir işe yarayan tank değil Maus'ta. Habire yanıyor abi. Bir de topu çok kötü. Aşırı kötü atışlar yapıyorum ya. Garip garip tareti çevirir çevirmez atıyorum. Hep de Maus'ta oluyor. Nasıl bir şanssa. Minotaur'da olmuştu. Bir de onun da dağılımı zaten leş gibi. yüz seksen üç kadar kötü bir dağılımı var Minotaur'un da. Tareti çevir çevirmez atış yapıyorum abi, girmiyor. İnadına veriyor. Maus'ta da birçok kez böyle oldu. O yüzden bir de yangın çıkarıyor. Maus'ta birçok kez yanıyorum. Hiçbir tankta yangın olmuyor. Oynadığım tanklarda Maus habire yanıyor ya. Bu ne abi? O yüzden Maus'u da tercih etmem. Ama Maus yine E yüze nazaran biraz daha iyi. E yüz şu an pek kullanışlı sayılmaz. Ama yine de Maus da çok iyi bir tank sayılmaz. Yani E yüze göre biraz daha şu anki metada iyi ama dediğim gibi. Bir de ateş ediyorum altı yüz otuz ya da altı yüz vuruyorum. Ne düşük vurdum ya. Bir yedi yüzlerde vuramadım. Vurmuş muydum yoksa? Pek hatırlayamıyorum yani. Çok yüksek de vurmuyor bu top. Nedense.
Yani altı yüz altmış diyor, on yedi saniye bekliyoruz. Bir düzgün hasar da vurduğu yok. İnsan on yedi saniye bekledi mi? Bayağı bir oturmak ister, oturtmak ister, oturmak dedim yanlışlıkla da. Neyse ne. Öyle yani. Kısacası E yüzü beğenmiyorum abi yeni halini. Kaç vurdum? altı yüz seksen iki. Yani bu şekilde bu videoda bir E yüz ile ilgili konuşayım dedim. Bir de mouse'la ilgili bahsettim. Mouse için de özel bir video yaparım. Mouse'u detaylı biraz, yani biraz anlattım. Mouse'u da yine isterseniz yapabilirim ona da özel video. Bu video E yüze özeldi. Mouse'dan da bahsedeyim dedim gelmişken. Bir şey olmaz. E yüz bu şekilde. Dediğim gibi zırhından bahsedecek olursam da aman aman bir zırhı yok öyle. Gövdenizi görüyorsa gövde altınızı rakip delmesi çok da zor değil. Açıkçası ben delindim birçok kez. İşi bilen deliyor. Delinmez değil. Açımı vereceğim. Bakalım, sektirdim. Kimi açılarda sektirirsiniz ama bu adamın topu düşük deliyordu herhalde. Obje iki yüz altmışın topu üç yüz yirmi mi deliyordu ne? Gerçi A P kullandı herhalde. Şu an gold attı. Düşük delenler için sektirebilirsiniz ama çok da yani delinebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ben delindim. Bazen istediğiniz gibi açı verin, ön alttan işi bilen adam sokuyor abi. Diyeyim yani. İşi bilen adam sokabiliyor. Şu an yine iyi sektirdim. iki bin sekiz yüz, üç bin sektirdim. Neyse ki adam noob'muş yani. Taretim sağa baktığı halde delemedi abi. Adam bot demek ki. Hep ondan sektirdim zaten. Birçok atışı. Noob oldular mı? Anca o zaman yani. Sektirebilirsiniz. Çok da etkili bir zırhları yok. Aman aman. Sektirdik yani. Şöyle bakalım. Hep o adamdan sektirmişimdir yani. Bakalım bir. Ee, neredeydi? Şu. Nerede ya? Gerçi V Z'den de sektirmiştim de.
Neyse. Demek istediğim asıl konu zaten pek o değildi. E yüzün topunun çok kötü olmasından bahsedeyim dedim. Özelliklerine bakalım. Hadi gelin be bakalım ya. Oyun da bir saçmalıyor. Telefon daha doğrusu saçmalıyor sanki. Oyundan çıktığım zaman bir donma veriyor ha veriyor. Evet, şimdi bakalım. Hem de videomuz on dakikayı geçer. Şöyle bakalım. Abi çok kötü bir top be reis. Çok kötü. üç yüz yirmi üç dağılım. Nişan alma dört nokta sekiz. Nişan alması yetersiz bayağı. Hı hı. Yani genel olarak top özellikleri kötü zaten. D P M'i leş gibi. Ne güzel altı yüz seksen vuruyordu bari. Ya da hadi düşürttünüz, tamam. Şu yükleme süresini de düşürtseydiniz abi, bir saniye bir düşürtün yani. on altı saniye ideal, şu an on altı saniyede yüklemeli bu tank ama on yedi saniyede yüklüyor ya. İnanılmaz ha. Baya kötü ettiler ya, yüz haberiniz olsun. Bu şekilde oldu yani, küçük topla da istiyorsanız oynayın küçük top. İyi ama küçük top zevk vermiyor bana pek E yüzde ya. Ama yine de oynanabilir. Büyük top aşırı kötü ya. Büyük topla kesinlikle oynamayın abi. Ben bir deneyeyim dedim alfası iyi diye falan da yok, bu ne? Küçük topla oynayın yani. Oynayacaksanız. Ama ben mouse oynardım. Daha E yüz niye oynayayım dört yüz vuracaksam? Amacım ne yani daha benim? Bir amacım mı var abi? Şöyle. Neyse işte. Ondan dolayı yine son tercih küçük top olacak. Görüşmek üzere.